Etmiş. Ama Boran sana aşık olduğu için yaklaşmadı. Bunu bil. Amcam geldi. Baba oğul oturdular ve her şeye karar verdiler.
Boran'la konuştum. Bana her şeyi anlattı. Sana inanmıyorum.
Emre'nin vurulduğu silahın Boran'ın odasından çıktığını da anlattı mı?
Yalan söylüyorsun.
İnanmazsan inanma. Ama şunu bil Sıla. Karnında taşıdığın çocuğun babası bir katil.
Neden bu kadar nefret ha? Sana ne yaptı? Düşmanlığının bir sebebi olmalı.
Evet, sorularım bittiyse ben gidiyorum. İyi geceler.
Yezda değil mi? Arada ancak bir kadın varsa öfke bu kadar büyük olur. Seni değil, onu tercih etti değil mi? Nefretin bu yüzden.
Haddin olmayan işlere burnunu sokuyorsun.
Reddedilmek seni kahrediyor. Öfkem bu yüzden.
Bana bak gelin ağa. Kaşınma. Seni şuracıkta öldürebilirim. Ben Boran gibi yufka yürekli değilim. Alırım o kuş canını. Vay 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 vay.
Sen beni aptal mı sandın? Sana güveneceğimi mi sandın?
<laughs> Kadınlar. Al işte. Silah burada. Boran'ın senden neden vazgeçemediğini anlıyorum. Ama silah aldın mı mermileri salman gerek. Sen şansını kaybettin. Al. Belki ileride kullanırsın.
Bu da senin şansın değil miydi? Sen niye öldürmedin beni?
Kolay lokmanın tadı mı olur? Ben avımı kovalamayı severim.
Ali ne haber?
Sağ ol ağam.
Ne yaptın? Memlekete dönünce neredeydin diye sorup soruşturan oldu mu?
Ağam ben daha dönmedim. Buradayım.
Ne demek dönmedin? Ben sana hemen ortadan yok olacaksın demedim mi? Lafımı mı çiğniyorsun?
Yok ağam, estağfurullah.
O zaman niye buradasın ha? Hani eve dönecektin? Hiçbir şey olmamış gibi davranacaktın.
Ağam gitmeye çalıştım ama yer bulamadım. Asker sevkiyatı varmış, ondan buradayım.
Oğlum o zaman haber verseydin ya ben seni uçakla yollardım.
Sana zahmet vermeyeyim dedim ağam. Hem ben sabah yerimi ayırttım, döneceğim.
Bak Ali, yarın buradan toz ol yoksa ben seni duman ederim. Ona göre.
Memur bey. Mümkünse bir telefon görüşmesi yapabilir miyim? Çok önemli bir mesele var da.
Avukatınız dışında kimseyle görüştüremeyiz.
Anlıyorum. Sıla. İnşallah gene burnunun dikine gitmez.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, size bu saatte rahatsız ettim ama çok önemli bir şey sormam gerekiyor.
Rica ederim Sıla Hanım. Yardımcı olabileceksem.
Uğur Bey, Boran'ın odasında Emre'nin vurulduğu silah bulunmuş. Bu doğru mu?
Bunu nereden öğrendiniz? Ben bile savcılık raporunu yeni ele geçirdim.
Bu doğru mu? Söyleyin lütfen.
Maalesef doğru. Fakat Boran Bey'in bundan henüz haberi yok.
Nasıl olur? Hiç aklım almıyor.
Ben de çok ayrıntılı bir şey bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey aramada silah Boran Bey'in evinde odasında bulunmuş.
Bir insan birisini öldürdüyse silah evinde saklar mı? Bu komplodur. Değil mi?
Evet, bence de. Biri özellikle Boran Bey'i suçlu çıkarmak istiyor. Ve maalesef başarılı oluyor.
Peki bu durum nasıl bir sonuç doğurur?
Savcılığın elinde çok güçlü bir kanıt var artık. Suçsuzluğu ispat edilinceye kadar tutuklu kalacaktır.
Tamam abay. Geldim işte eve başıma bir şey gelmeden. Uyumuş bizimkiler. Yarın konuşuruz.
Anne. Anneciğim. Bir gelebilir misin? Biraz konuşalım.
O beder ne oldu gece gece?
Ha Celil, Sıla sesleniyor, bir gidip bakayım.
Sıla mı?
Anlat bakalım Sıla, ne oldu? Yoksa Emre'ye bir şey oldu.
Yok anneciğim. Emre'nin durumu hala aynı.
O zaman kızım ne bu halin? Bak aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor Sıla'm. Haydi bir de içim rahatlasın.
Emre'nin vurulduğu silah. Bora'nın odasında bulmuşlar.
Sen ne diyorsun Sıla'm? Bak.
Bana yapmadım dedi. Vurmadıysa o silahın orada ne işi var?
Bir dakika kızım, bir dakika dur. Senin aklın karışmış. Önce bir sakin ol hele.
Ya ne kaynatıyorsunuz bu saatte? Analı kızlı.
Anneme soracağım birkaç soru vardı da.
Ya kızım sabahlar çuvala mı girdi? Gecenin bu vakti anneni beni uyandırdın, önemli bir şey mi vardı?
Yok baba. Kusura bakma, senin de uykunu böldüm.
Ya Celil, biz ana kız aramızda bir şey konuşuyoruz. Sana ne? Hadi sen git yat, Allah rahatlık versin.
Ya tamam. Ana kız bir film çeviriyorsunuz ya, anlarız bakalım yani ya. Sabaha kadar oturmayın böyle.
Sıla'm, anlat.
Buraya gelmeden önce avukatla konuştum. Silahın Bora'nın odasında bulunması işleri daha da çıkmaza sokuyormuş.
Senin asıl kemiren bu sorular değil mi kızım?
Bana yapmadım dedi. Yalan söylememiştir değil mi?
Sıla'm, kocan sana neye yalan söylesin yavrum? Koskoca Boran Ağa. Vurduysa vurdum der. Kimden korkacak? Sen şu yüreğinin ateşini söndür. Bu kuşkulu düşünceler insanı kurt gibi kemirir. Sen kocana da onun söylediklerine de inan. Mert adamdır Boran. Yapmadım diyorsa yapmamıştır yavrum.
Anne, öyle şeyler yaşıyoruz ki artık neye inanacağımı, ne düşüneceğimi şaşırdım.
Kızım bak sen zaten sıkıntılı günler geçiriyorsun. Bu fikirlere kapılıp da iyice zindan etme hayatı kendine. Sen iki canlısın. Şimdi senin huzura, sükunete ihtiyacın var yavrum.
Çok yoruldum. Ne zaman biter bu kabus?
Ah Sıla'm ah. Öyle zorlu bir sevda ki sizin sevdanız. Yokuşu çok olacak. Hazırlıklı ol. Sen içini de sevdanı da güçlü tut. Zamanla su akacak, yolunu bulacak.
Anne, bazen öyle konuşuyorsun ki 50 üniversite bitirmiş bir kişiden daha bilgece bakıyorsun hayata. Seninle konuşunca daha kolay buluyorum yolumu.
Estağfurullah kızım. Ben sadece hissettiklerimi, gördüklerimi söylüyorum. Yoksa cahilin tekiyim. Ama Sılam, keşke imkanım olaydı. Bir yüksek okul bitireydim.
Anne.
Güzel kızım benim. Sıla, cahillik dedin de aklıma geldi. Sen geçen gün bana bu bebek için bir ilaç hatırlat dediydin. Neydi o ilaç?
Folik asit anneciğim.
Ha, ne asidiyse işte. İçtin onu.
İçmedim. İçerim sonra.
Bak, çabuk mutfağa yürü. Benim gözümün önünde iç. Seni yaramaz kız seni. Gel bakayım düş önüme. Yürü.
Narin?
Kızım.
Ay ana siz miydiniz? Aklım çıktı vallahi.
Narin, ne oldu kızım? Ne aklını taktın da uykunu kaçırdın?
Abimi düşünüyorum ana. Düşündükçe de içim sıkılıyor. Yarın mahkeme ne diyecek acaba?
İnşallah bizim istediğimiz gibi olur. Ama kendimizi kötüye de hazırlayalım.
Kızım siz böyle dövündükçe mahkemenin kararı değişecek. Azıcık adalete güvenin yavrum. Er geç Boran Ağa'nın suçsuzluğu anlaşılacaktır.
Sıla, sen yarın mahkemeye gideceksin.
Gideceğim tabii, gitmez miyim?
Sıla kurban olan ben de götür. Abimin bir yüzünü göreyim.
Kız, siz aklınızı mı kaçırdınız? Ben sizi bile bile ölüme yollayacağım. Yüreğime indirin de kına yakın. Yarın mümkünü yok o mahkemeye hiçbiriniz gitmeyeceksiniz.
Anne, ben yarın ve bundan sonraki her an kocamın yanında olacağım. Lütfen.
Sılam, tabii kocanın yanında olacaksın. Ben buna bir şey diyebilir miyim? Ama kızım canını da tehlikeye atmaman lazım.
Aynı şey babamın başına gelmiş olsa korkaklar gibi canının derdine mi düşerdin anne? Ben de senin kızın olduğuma göre yarın o mahkemeye gideceğim.
Asla.